Böyle olmuyorsa eğer, bu işten artık bıkalım. Tek gerçek ilimmiş meğer. Artık cehaleti yıkalım. Tarihte ne yaptı Hunlar? İpe serilir mi unlar? Başıboş geziyor bunlar. Kemeri biraz sıkalım. Düşmanlarla tanışırlar. Kime akıl danışırlar. Cahil cahil konuşurlar. Gelin içeri tıkalım. Alparslan ayıp mı eder? Gerekeni yapsın lider. Dil giderse devlet gider. Türkçeye sahip çıkalım.